Bugün ülkemizin içerisinde bulunmuş olduğu ekonomik krizi gerek sizlerle gerek hemşerilerimizle, kamuoyuyla paylaşmak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Şahsım hükümetinin halkı Covid on dokuz salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardında da bu krizin tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın tam yaşam mücadele, mücadelesi veriyor. Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlukla ve maalesef açlıkla boğuşuyor. Şahlanan bir avuç imtiyazlı insan olacak. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yükler bindiriyor. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti. Ama Temmuz ayıyla beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil bir avuç imtiyazlı insan olacak. Bozuk düzeni değiştireceğiz. bir Temmuz itibarıyla elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza yüzde yirmi, L P G'ye altmış kuruş, öğrenci harçlarına ise yüzde on zam yapıldı. Mazot, gübre, elektrik maalesef daha da pahalanacak. Saray rejiminin halkın sırtına yüklediği büyük yük ve ağır ekonomik yıkım, TÜİK'in artık makyaj tutmayan enflasyon verilerinde bile görülüyor. Yurttaşlara porsiyonları küçültün diyen saray, vatandaşın lokmasına dahi göz dikti. Hayat pahalılığıyla, işsizlikle, yoksullukla, borçlulukla, açlıkla mücadelede iktidar tarafından yalnız bırakılan halk, ucube tek adam rejiminin yükünü artık kaldıramıyor. Şahtı, şahsım düzeni devam ettiği müddetçe fakirleşmeye, yoksullaşmaya, geçim sıkıntısını yaşamaya devam edeceğiz. İktidarın siyasi ve ekonomik tercihleri bize bunları yaşamayı dayatıyor. Ama Türkiye bu düzene mahkum değil. Ka- kaynakları halk yararına kullanacağız. Bu kötü gidişi biz değiştireceğiz. Türkiye'nin bu sorunlardan kurtulabilmesinin yolu iktidar değişikliğinden geçiyor. Temelini alan demokratik hukuk devletini kurup kamu kaynakları halk yararına kullanacağız. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak, yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem için sabırsızlanıyor. Halkımızın bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen erken seçim istiyoruz. İşçi, emekçi kardeşim, bizim davamız senin haklarını savunma davasıdır.
Memurlarımız, emeklilerimiz, bizim davamız sizin maaşlarınızın enflasyon altında ezilmeme davasıdır. Çiftçilerimiz, köylülerimiz, bizim davamız sizin alın terinizin karşılığını almanız davasıdır. Sevgili esnaflarımız, bizim davamız sizin güzel ülkemizin ekonomik lokomotifi olması davasıdır. Kıymetli öğrencilerimiz, bizim davamız sizin daha güzel yurtlarda, daha güzel eğitimler alarak mezuniyetinizde kendi alanlarınızda iş bulma imkanı yaratma davasıdır. Atanamayan öğretmenlerimiz, bizim davamız sizlerin bir an önce atanarak yurdumun her köşesinde eğitilmiş insanı egemen kılmak davasıdır. E Y T mağdurları, bizim davamız sizlere verilmeyen haklarınızın verilmesi davasıdır. Size verilmeyen ama başkalarına ikinci, üçüncü maaş olarak verilmesi haksızlığına dur deme davası. Türkiye'nin tüm mağdurları, bizim davamız saray yandaşlarına kıyak, hak isteyene dayak anlayışına son verme davasıdır. Son olarak bizim davamız ülke davasıdır, Türkiye davasıdır.